Wait. Daha çok
Bir daha benim karımın çevresinde görmeyeceksin. Bırak çevresini, adını bile ağzına almayacaksın. Yapma ya. Ne olur. Ne olur adını ağzına alırsam ne olur? Şimdi hanımı karıştırsan da olmaz böyle.
Evet.
Ben sizi arabaya geçin deme. Ne oldu, niye gönderiyorsun onları? Cerrah bak bana geri döner diye mi korkuyorsun yoksa?
Roket düştü. Mari bul. Mary. Şeker. Git lan. Mala geliyor. Git lan. Mal git lan. Onu geliyor.
Ee, Ferhat Efendi.
Ya o bitmiş.
Elinde kalemi tutmaya benzemez. Sen bakma benim öyle gülüp eğlendiğime.
Evet.
Benim kafamda tartılar dengede.
Ha, bunu bulacağız.
O yüzden kafa gidik yani.
Ne?
Bir daha söylemeyeceğim.
E, balta bu.
Seni bir
Ya kire ne veriyorsun ay?
Kubat sen nerede gördün?
Buluruz. Buluruz.
Nasıl buldun beni?
Şimdi değil.
Ne?
Kovmak açık diyebilirim.
Ver. Bu ne? Hı. Her şeyi alabilir. Bu ne o şey? Ne? Bu ne oğlum? Lan.
Kaşın kanıyor.
Gel buraya.
Geçmiş olsun.
Hı. Bak lan.
Şirin ben. Büyük Bey'in kızı.
Mary.
Şirin Hanedoğlu.
Oğlum nasıl bulalım? Buluruz buluruz. Yürü. Aç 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 aç.
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Geliyor, aç.
Ha?
Kamera.
Evlisin sen, evli.
Gözünü şunu.
Nereden geldiği belli olmayan bir nota inanıp nasıl eski sevgilinle görüşmeye gidersin sen?
Nereden geldiği belli değil mi hakikaten? Sen beni salak mı sanıyorsun?
Hop.
Ya kim bana bir not gönderip beni tuzağa düşürmeye çalışır?
Ver şunu.
Adam gideceksin bu şehirden diye tehdit etti beni.
Bunu buraya koyalım.
Şirin'den başka kim ister böyle bir şeyi?
Hmm. Bak girer.
Ama sen zaten bunun farkındasın.
Kamera var. Kes.
Eski karın gelip bana tuzak kuruyor.
Gel oğlum, istediğin kadar gel.
Sen gelip benden hesap mı soruyorsun bir de?
Sen bunun arkasına saklanamazsın. Şirin'in yaptığı evet çok yanlış bir şey. Ama sen o adamla buluşmaya gitmeyecektin.
Ama bir daha dur.
Aklımı yitireceğim ya. Gittim. Gittim çünkü canının tehlikede olduğunu düşündüm.
on beş saniyede oldu. Şöyle kapat.
Ne yapsaydım o notu almışken elim kolum bağlı evde mi otursaydım?
Mary nerede oğlum?
Ferhat'ın başına ne geliyorsa gelsin mi deseydim?
Evet öyle deseydin.
Bunu nasıl kapatacağız?
Evli bir kadın bunu da söylemesi icap ederdi çünkü. Ama sen yok.
Kapatılmıyor.
Bin bir tane yalan söyleyip eski sevgilinle buluşmaya gittin. Neymiş efendim? Mıstığın ateşi çıkmış da.
Gel. Geliyor oğlum. Nereden gördü?
Mıstık seni sayıklıyormuş da. Mıstığı bilmem hanımefendi. Ama senin hala birini sayıkladığın aşikar.
Kendine gel.
Hep görüyor ya.
Beni neyle itham ediyorsun ya sen?
Kay.
Benimle böyle sesini yükselterek konuşamazsın.
Öyle mi? Ne yapsaydın? Senin gibi karşına geçip ahlak dersi mi verseydin?
Ne oldu?
Ya sen anlamıyor musun? Ferhat ölüyor zannettim diyorum. O yüzden koşa koşa gittim, canının tehlikede olduğunu düşündüm.
Aç şunu.
Ama pardon ya. Hanedan oğlu olmak, insaniyetini bir kenara bırakmak demekti değil mi? Pardon, unutmuşum ben.
Nereden bulacağız?
Ben kime anlatıyorum ki? Karşında
Bolis amca.
silahlı kaba kuvvetli insanları döverek anlatmaya çalışan bir adam var.
Bolis amca.
Evet, ben buyum çünkü. Ezelden beri ben buydum. Sen de bunu biliyordun. Benimle o zaman evlenmeyecektin.
Git lan bir şey almıyor.
Sahi. Sen niye evlendin?
Tamam. Lan sus.
Madem hala o adamı seviyorsun. Benim soyadımı istemiyorsun. Bu konağı, zenginliği. Madem istemiyorsun benimle niye evlendin?
Şerefsiz görüyor ya. At şunu ya.
Geriye sadece bir seçenek kalıyor.
Bas. Oğlum. Öleceğiz. Git. Dikki. Hayırdır lan kaç.
Sen
Oğlum. Geliyor. Hadi gel gel gel.
o zaman beni istiyordun.
Geliyor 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 arkamdan. Aç aç.
Oha.
Yeşil kap. Ananız bacını sen.
Gaddar, senin gibi saldırgan, kendini beğenmiş, hadsiz bir adamı mı?
Tövbe. Ya bir de gülüyor, bir koyacağım bak. Şunu al.
Asla. Dünyadaki son erkek sen kalsaydın yine de seninle kend...
Pil var. Pil mi? Ne oğlum? Bu ne lan? Hmm.
Ben sana yaklaştığımda kalbin yerinden çıkacakmış gibi oluyor.
Hop.
Nefes alışverişlerin değişiyor hiç düşündün mü?
Buraya bir gidelim.
Hayır, olmuyor öyle bir şey.
Bu mal buraya gelsin.
Sanki bakmaya çalıştığımda titriyorsun Şehrazat.
Çünkü senden korkuyorum.
Buraya gelsin diyorum, oradan geliyor adama bak ya.
Bakamıyorum, yaklaştığımda buz kesiyorum, tir tir titriyorum. Çünkü sen bana bir yabancısın.
Le. Yokum ben.
Anlıyor musun? Sakın bana dokunma.
Özür dilerim.
Şura. Burada yeşil. Ha. Şimdi şunu. Ne bileyim mermi. Yani bir şey yok ki.
Ne yapıyorsunuz burada?
Bizim Türk filmleri hepsi aynı. Ne istersen yapıyor.
Ne
Çay var, içiyor musunuz? Soğuk çay, dili çay.
Geliyor.
Limili.
Kaç kaç gel gel.
Geçeceğim.
Aç oğlum aç, geliyor adam. Nasıl sıkıştık ya. Allah belanı. Şurada bitirelim ya. Sonra oynarız. İkinci bölüm geliyor. Yarın.